Test 29 soru 1. Fx eşittir a eksi 4 çarpı x artı a artı 2 fonksiyonu gerçel sayılarda tanımlı ve değerli birebir bir fonksiyondur. Buna göre f eksi 1 artı a toplamının değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Olamaz dediği için kolayca bulabiliriz. Çünkü bize birebir fonksiyon olduğunu söylüyordu. O zaman buradaki biz x'i yok edersek fonksiyon sabit fonksiyon olur. Yani sabit fonksiyon da birebir değildir. O zaman a yerine 4 koyamayız. Ama soruda koymamız lazım tabii ki. O zaman fonksiyonu tekrardan yazalım. Fx eşittir a artı 2 kalmıştı. 6'ymış. O zaman f eksi 1 de 6'dır. Bize de f eksi 1 artı a'yı soruyordu. 6 artı 4'ten cevap B şıkkı. Soru 2. Aşağıda A, B, C ve B eşittir 1, 2, 3, 4, 5 kümeleri verilmiştir. A'dan B'ye FA eşittir 1 ve FB eşit değildir 2 olacak biçimde kaç tane birebir f fonksiyonu tanımlanabilir? A'ya FA'ya 1 verdiysem B'ye örneğin, örnek bir durum oluşturuyoruz şu an. B'ye 3 tane eleman gidebilir. Bunlar hangileri olabilir? 3, 4, 5 olabilir. Çünkü B 2'ye gidemiyormuş. C kaldı. C'ye kaç tane eleman gidebilir? Ona da 3 tane eleman gidebilir. O da ne olur? 2, 4, 5. Birebir dediği için zaten bunlardan birini almak zorunda. O zaman 3 durum burada vardır. 3 durum da burada vardır. 3 çarpı 3'ten 9 gelir. Cevap E şıkkı. Soru 3. Gerçel sayılardan gerçel sayıların bir A alt kümesine tanımlı bu fonksiyon örten olduğuna göre A kümesi aşağıdakilerden hangisidir? X'in 5'ten büyük olduğu durumlarda görüntü kümesinin eşitsizliğini yazalım. 2 ile çarpıyoruz. 2x büyüktür 10 oldu. 1 ekliyoruz. 2x artı 1 büyüktür 11 geldi. Şimdi x'in küçük eşit 5 olduğu duruma bakalım. Buradaki görüntü kümesinde aralığını bulmak için 3 ile çarpıyoruz. 3x küçük eşittir 15 oldu. 7 ile çıkarıyoruz. 3x eksi 7 küçük eşittir 8 geldi. Şimdi de aralığımızı yazalım. Eksi sonsuzdan 8'e dahilmiş 8. Birleşim 11 dahil değil, özür dilerim. 11'den artı sonsuzaymış. O zaman cevap A şıkkı.
Soru 4. Gerçel sayılar kümesi tanımlı ve değerli. Bu fonksiyonlardan kaç tanesi birebirdir diyor. İlk ifadeye bakalım. Fx eşittir 5x artı 7. Bu doğrusal fonksiyondur ve doğrusal fonksiyonun grafiği böyle gösterilir. Bu buradan birebir olduğunu anladık. Bir de x yerine a ve b yazalım. 5a artı 7, 5b artı 7'ye eşitleyelim bunları. 7'ler birbirini götürdü. A buradan B'ye eşit gelir. Bu da birebirliği sağladı. O zaman 1 doğru. 2'ye baktık. Gx eşittir x üzeri 4 artı 2 diyor bize. G yerine 2 yazalım. Ne geldi? 16 artı 2 geldi. G yerine bir de eksi 2 yazdık. Tekrar 16 artı 2 geldi. Yani bunların sonuçları aynı olduğu için bu birebir değildir. 3'e baktık. Hx eşittir x üzeri 5 artı 1. X yerine a ve b diyelim. A üzeri 5 artı 1, b üzeri 5 artı 1'e eşitledik. Birler birbirini götürdü. Buradan da a b'ye eşit geldi ve bu da birebirliği sağladı. 4'e baktık. Ux eşittir mutlak x diyor bize. U3 diyelim. Neye eşit olabilir? U eksi 3'e eşittir. Çünkü x mutlak olduğu için x yerine 3 yazdığımızda burası da 3 geliyor. Burası da 3 geliyor. O zaman bu birebir olmadı. Şimdi de 5'e bakıyoruz. Vx eşittir 2 üzeri x diyor bize. X yerine a ve b yazdık tekrar. 2 üzeri a eşittir 2 üzeri b dedik. Buradan da a'nın b'ye eşit olduğunu gördük. O zaman bu da birebir oldu. Cevap C şıkkı. Soru 5. F, R fark A'dan R fark B'ye birebir ve örten fx eşittir 3x eksi 1 bölü x eksi 10 fonksiyonu tanımlanıyor. Buna göre fa artı 1 artı f3 çarpı b ifadesinin değeri kaçtır? A fonksiyonu tanımsız yapan değerdir. O zaman x yerine biz 10 verirsek f10 eşittir. Yukarısı 29 bölü 0 olacağından paydanın 0 olması fonksiyonu tanımsız yapar. O zaman a'yı buradan 10 bulduk. B'yi bulmak için de görüntü kümesini tanımsız yapan değeri bulmamız lazım. Onu da nasıl buluyorduk? 3x eksi 1 bölü x eksi 10'u yazdık. Baş katsayılarını bölünce 3 bölü 1 gelmiş oldu.
O zaman B'yi de buradan 3 bulmuş olduk. Şimdi A'yı ve B'yi buralara koyalım. Bize F11'i ve F9'u soruyor. Koyalım. F11 eşittir 3 çarpı 11 eksi 1 bölü 11 eksi 10'dan 32 gelir. F9'da bulalım. F9 eşittir 3 çarpı 9 eksi 1 bölü 9 eksi 10'dan burası da eksi 26 gelmiş oldu. 32'den de 26'yı çıkarınca 6 buluruz. Cevap A şıkkı. Soru 6. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu her x gerçel sayısı için fx küçüktür fx artı 3 eşitsizliğini sağlıyor. Buna göre 1, f5 küçüktür f11, 2, mutlak f10 küçüktür mutlak f13, 3, f1 artı f4 küçüktür 2 çarpı f7 ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? İlk duruma bakalım. X yerine 5 verdik. F5 küçüktür F8 oldu. Şimdi x yerine 8 veriyoruz. F8 küçüktür F11 oldu. F5 fx'ten zaten küçüktü. Fx de F11'den küçüktü. O zaman ilk ifade doğruymuş. İkinciye geldik. Mutlak f10 küçüktür mutlak f13'tü. Öncelikle x'e 10 vererek başlayalım. F10 küçüktür F13 oldu. F10 ne olsun? Eksi 5 diyelim. F13'e de eksi 2 diyelim. Bunları mutlak olarak yazdığımızda ise bu ifade geçerli olmuyor. Çünkü 5 küçüktür 2 değildir. Yanlış oldu. Üçüncü ifadeye bakıyoruz. F1 artı F4 küçüktür 2 çarpı F7 demişti bize. X'e 1 verelim. F1 küçüktür F4 geldi. X'e tekrar 4 verdik. F4 küçüktür F7 geldi. O zaman biz F1'in F7'den küçük olduğunu biliyoruz. F4'ün de F7'den küçük olduğunu biliyoruz. Bunları taraf tarafa topladığımızda F1 artı F4 Küçüktür 2f7 gelmiş oldu. Yani bu ifade de doğruymuş. Cevap D şıkkı. Soru 7. Pozitif gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı bir f fonksiyonu birebir fonksiyon olmak üzere 1. F5 eşittir f3, 2. F kare 4 eşittir f kare 1, 3. F10 artı f11 eşittir f8 artı f7 ifadelerinden hangilerinin yanlış olduğu kesindir. İlk ifadeye bakalım. F5'e a dersek f3'ün de a gelmesi gerektiğini söylüyor bize ama fonksiyon birebir olduğu için bu kesinlikle yanlıştır. İkinci ifadede de kareköklerini alarak başlayalım. F4 eşittir F1 geldi. Bu zaten birebirlikten imkansızdır. Fakat F4 eşittir eksi F1 de gelebilirdi. Bu normalde olabilirdi. Çünkü burada birebirliği çiğnememiş oluyor. Ama pozitif gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı dediği için bu da kesinlikle yanlış oldu. 3'e bakalım. F10 artı F11 eşittir F8 artı F7 diyor bize. Bunlara değer vererek bakalım. F8 artı F7 geldi. F10'a 3 verirsek F11'e de 5 verelim. F8'e 6 verirsek F7'ye de 2 verebiliriz. Böylece bu ifade kesin yanlış değildir. Doğru da olabilir, olmayabilir. O zaman bunu soru işareti koyduk buna. Cevap D şıkkı geldi. Soru 8. Fx fonksiyonu doğrusal fonksiyon olmak üzere f3x artı 1 eşittir 1 artı a çarpı x kare artı ax eksi 5x artı 1 artı a eşitliği sağlanıyor. Buna göre fx fonksiyonu eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle doğrusal fonksiyon olduğu için x kareli terim olamaz. O zaman a'ya eksi 1 veriyoruz. Şimdi tekrar yazalım fonksiyonu. F 3x artı 1 burası gitti. Eşittir. Eksi 6x artı 1 eksi 1 olacağından tekrar bunlar birbirini götürdüm. Eksi 6x kaldı. Şimdi de 3x artı 1'e k diyelim. 1'i karşıya attık. 3x eşittir k eksi 1 oldu. X'i yalnız bırakmak için de x eşittir k eksi 1 bölü 3 bulmuş olduk. X gördüğümüz yerlere k eksi 1 bölü 3 yazıyoruz. O zaman fk eşittir eksi 6 çarpı k eksi 1 bölü 3 oldu. Burası sadeleşti. Ne gelir?
Eksi 2k artı 2 gelmiş oldu fk. Şimdi k gördüğüm yerlere x yazıyorum ve fonksiyonu tekrar yazmış oluyoruz. Eksi 2x artı 2, yani cevap D şıkkı. Soru 9. F fonksiyonu her x elemanıdır 0 ve 7 aralığı için fx eşittir 3x artı 8 biçiminde tanımlanıyor ve her x gerçel sayısı için fx eşittir fx artı 7 eşitliğini sağlıyor. Buna göre f11 artı f12 artı f15 toplamı kaçtır? Öncelikle f11'i nasıl bulabiliriz? F11 aslında f4'e eşittir. Çünkü burada x yerine 4 yazdığımızda burada da 4 yazmak zorunda kalıyoruz ve f4'ün f11'e eşit olduğunu görüyoruz. Aynısını f12'de de yapalım. F12 eşittir f5 gelmiş oldu. F15 için yaptık. F15 eşittir f8 gelir. Ama 8 bu aralıkta değildir. O zaman bir daha bakıyoruz. O da f1'e eşit oldu. Şimdi bu bulduklarımızı x yerine koyalım. F4 buradan ne geldi? 3 çarpı 4 artı 8'den 20 geldi. F5 3 çarpı 5 artı 8'den 23 geldi. F1'de 3 çarpı 1 artı 8'den 11 geldi. Bunları topluyoruz. 20 artı 23 artı 11 ne gelir? 54 geldi. Cevap B şıkkı. Soru 10. F fonksiyonu gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı bir fonksiyon ve n tam sayı olmak üzere fx eşittir 3x eksi n kare virgül x elemanıdır n virgül n artı 1 biçiminde tanımlanıyor. Buna göre f5 artı f8 bölü 3 toplamı kaçtır? F8 bölü 3'ten başlayalım. F8 bölü 3, x gördüğümüz yerlere 8 bölü 3 yazıyoruz. O zaman 3 çarpı 8 bölü 3 eksi n kare var burada. N kareyi nasıl bulacağız? X gördüğümüz yere burada da yine 8 bölü 3 yazdığımız için 8 bölü 3 aslında 2 ve 3 aralığındadır. Yani n yerine biz burada 2 yazmış olduk. O zaman buradaki n'e de 2 diyeceğiz. Burası ne gelmiş oldu? 4 gelmiş oldu. Bunun sonucu ne olur?
Buradan 4 gelir. Şimdi F5'e bakalım. F5 eşittir 3 çarpı 5 eksi n kare var tekrardan. X yerine 5 yazdığımızda 5'in hangi aralıkta olduğunu bulmaya çalışacağız. O zaman 5 elemanıdır. Tekrar 5,6 oluyor. Çünkü n yerine de 5 yazdık. N'i de 5 almış olduk. Burası da 25 geldi. Sonuçta eksi 10 gelir. Eksi 10 artı 4'ten de eksi 6 gelmiş oldu. Cevap C şıkkı. Soru 11. A eşittir A, B, C, D, E, B eşittir 1, 2, 3. F fonksiyonu A'dan B'ye tanımlı örten bir fonksiyondur. F eşittir A'ya 1, B'ye 1, C'ye K, D'ye N, E'ye M biçimindedir. Buna göre K artı N artı M toplamı en çok kaçtır? Bu fonksiyon örten olduğu için zaten 1'i örtmüşler. O zaman 1'i tekrar yazmamıza gerek yok. Ve bizden en çok dediği için de C'ye 2 verelim. C 2'ye gitsin. D de 2'ye ya da 3'e gidebilir. Ama 3'e gitmesini tercih ediyoruz. E de aynı şekilde 3'e gitsin ki en çok olsun. Böylece hepsi örtülmüş oldu. 2 artı 3 artı 3'ten de cevap 8 geldi. C şıkkı. Soru 12. Gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı f ve g fonksiyonları ile ilgili f hem tek hem doğrusal bir fonksiyondur. G çift fonksiyondur bilgileri veriliyor. Buna göre bu eşitliklerden hangilerinin yanlış olduğu kesindir. Öncelikle f fonksiyonunu bir yazalım. Fx eşittir mx diye deriz. Çünkü böylece x üzeri 1 olduğu için tek olur hem de doğrusal fonksiyondur. O zaman ilk ifadeye bakalım. Fx eşittir 5x artı 3 diyor. Bu neden kesinlikle olmaz? Çünkü doğrusal fonksiyon olma özelliğini taşıyor 5x artı 3 ile. Fakat burada 3'ün yanında şöyle yazalım. 5x artı 3 çarpı x üzeri 0 olduğu için çift fonksiyon olmuş olur bu. Yani ne tek ne çift olur. O zaman bu kesinlikle yanlıştır. 2'ye bakalım. Fx çarpı gx eşittir x küp artı 2 diyor. Bildiklerimizi yazalım. Mx çarpı gx eşittir x küp artı 2 olmuş oldu. Mx'i karşıya atıyoruz. Gx eşittir x küp artı 2 bölü mx oldu. Bunu da mx paydasında parçalayalım. X küp bölü mx artı 2 bölü mx oldu. Buradan x üzeri 2 kaldı ve 2 bölü mx oldu. Bu da çift fonksiyon olmaz. Çünkü burası 2 bölü mx'ti. Bu da kesinlikle yanlıştır. 3'e bakıyoruz. F5 eşittir F7 diyor bize. Burada x gördüğümüz yerlere 5 ve 7 yazalım. F5 eşittir 5m oldu. F7 eşittir 7m oldu. Bunların birbirine eşit olduğunu söylüyor. Bu neden olamaz? Çünkü bize f hem tek hem doğrusal fonksiyon diyordu ve m 0 alamaz. Çünkü 0 alırsa bu çift fonksiyon olur. Yani sabit fonksiyon olur. O yüzden buna da kesinlikle yanlış dedik. Üçü de kesinlikle yanlış geldi. Cevap E şıkkı. Soru 13. Bilgi. F fonksiyonunun A ve B aralığındaki ortalama değişim hızı fb eksi fa bölü b eksi a formülüyle hesaplanır. Yani aslında bu eğim formülüdür. Fx eşittir x küp artı nx artı x. Fx'in 2 ve 4 aralığındaki ortalama değişim hızı 2n artı 21'dir. Buna göre n kaçtır? Bu formüle göre yazarak bulalım. Önce f2'yi bulalım. F2 eşittir 8 artı 2n artı 2 geldi. O da 10 artı 2n oldu. F4'te 64 artı 4n artı 4 geldi. Yani 68 artı 4n oldu. Şimdi bu eğim formülüne, yani değişim hızı formülüne göre yerlerine yazalım. F4 eksi F2 bölü 4 eksi 2 yazdık. Şimdi F4 ve F2'yi yerleştirelim. 68 artı 4n eksi 10 eksi 2n bölü 2 geldi. Burayı da düzenlediğimizde ne gelir? 58 eksi 2n bölü 2 geldi. Sadeleştiriyoruz. Pardon, 2'ye bölüyoruz. Ne geliyor? 29 artı n geliyor. Bunu da 2n artı 21'e eşitledik. N'i karşıya attık. 21'i de karşıya attık. N buradan 8 gelmiş oldu. Cevap A şıkkı.